Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Biraz ara vermiştik. Yeniden devam ediyoruz YouTube'a. Şimdi yavru güvercinleri idmanlayacağım. Birkaç tane idmanladığımda iki kuş var. Yavruları şöyle göstereyim uçum kümesini. Şimdi yavruları çıkartacağım. Şu Google paçalar hissi ben. Şöyle. Biri kalktı zaten direkt. Yeni yavrular çok heyecanlılar. Böyle yavaş yavaş idmanlıyorum. Şu an eğitim veriyorum da yeni yeni nefes alıyorlar. <clears throat> Böyle gördüğünüz gibi beyaz ikiliğini de sökmeye başladım. O daha yeni taklaya dönmüş. Bu yavrumuz da yeni yeni taklaya dönüyor. Bir götlüyor, bir takla atıyor. Onun abisi taklaya dönmüş durumda. Böyle o dörtlü gördüğünüz gibi. Maşallahınızı esirgemeyin. Şu an gördüğünüz gibi fazla uçmazlar. Zaten tüy dönemi. Şöyle burada şekerim var. Sibenek falan var. Az çok anlıyorsunuzdur zaten. Burada da bir çift postam var. Onları da göstereyim. Yumurtaya yatıyorlar. Erkek yumurtaya yatıyor. Dişi de burada. Burada yeni kümes yapıyorum. Daha bitmedi. Bu kümesi kısaca anlatayım size. Şuradan böleceğim bunu. Çift kat olacak eşhane şeklinde. Evet, yavrularımız inmeye geldi. İnerler şimdi birazdan. Böyle böyle zorlamadan bir kere kaldıracağım. Düzeldikten sonra bırakacağım, tüy dönemi olduğu için zorlamaya gerek yok. Hayvanlar hataya meyilli olur o sefer. Şimdi yavrumuz ne güzel bel kuruyor. Yakında taklaya döner. Gel. Normal. Daha bu yavruyu yeni getirdim zaten. Kuşlar daha yeni. Damızlık kümesinden getirdim bunlar. Burası bizim uçum kümesimiz biliyorsunuz. Şimdi gördüğünüz gibi yavru bir yere konmaya meyilli. Altına makaslı bir kuş açmam lazım. Hemen şuradan dumanlımı ya da beyazımı. Şimdi bakın. Bırakıyorum. Hepsi hedefe gelecek. Şunlar ne güzel. Beyaz biraz uzaklaştı. Beyaz dün de böyle yapmıştı. İnşallah kaybetmeyiz. Eke bir kuş olduğu için o biraz değişik böyle. Geliyor.
Gördüğünüz gibi tele meyillendiler. Beyaz inebilir. Beyaz inerse onlar da iner diye düşünüyorum. Bir tane daha kuş atayım. Hataya hiç meyil vermeyeyim. Şöyle bir tane daha erkek bırakayım yere. Evet, gördüğünüz gibi geldi. Hedefine indi adam gibi. Beyaz da indi. Şimdi evet, gördüğünüz gibi yavrular hedefine indi. Bizim baştaki amacımız bu. Uçurduktan sonra hedefine inmesi. Nefeslendirme, hedef eğitimi diyorlar. Şimdi yavrular biraz dinlensin. O sırada ben ekeleri idmanlayacağım. Şimdi videoyu kapatıp ekeleri çıkartayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi içeri soktum yavrularımızı falan. Şimdi uçuracak olduğum kuş, biz burada kızı sinek diyoruz. Bazı yerlerde miski diye geçiyor. Bazı yerde boz benekli, boz sinekli falan. Bir de şu şekeri. Şöyle yakalayayım bunu. Manken gibi kuş, çok güzel bir dişi. Şekerim de dişi. Şöyle bırakayım. Şimdi bunlar yeni idman oluyor. Kuşları buraya getireli 1-2 gün oldu. Ama eskiden bildikleri için sıkıntı olacağını hiç zannetmiyorum. Dün uçurdum zaten. Şimdi hedefe geçsinler, biraz dursunlar, kaldıracağım. Sopamı alayım. <clears throat> Şimdi ya Allah bismillah diyoruz. Kazamız mübarek olsun. İkisi de kalktı gördüğünüz gibi. Şimdi onlar yükselirler. Şekerimiz sert takladı. Bu kuşumuz kızı sineğimiz hazır bir kuş. Ama şey diyeyim size şöyle. Kızı sinek başladı ama kızmış yani. Gördüğünüz gibi şak şaklıyor. Onu eşlemem lazım. Normalde hata yapıyorum ama şu anda eşleyemem. İdman yiyor. Şimdi yanlarına ne atsam ne atsam. Havada çiseliyor ama umarım bir şey olmaz. Kuşlar güzeldir. Şöyle gördüğünüz gibi yükseldiler. Yakınlaştırayım biraz. Yakınlaştıramıyorum. Geniş modda değil. Şöyle tepeye doğru çekiyorlar. Şimdi işim var benim. Erken gideceğim. O yüzden yanına iki tane daha kuş atmam lazım. Şu erkeğim, şekeri dişimizin erkeği. Onunla eş almış. Bu kuş da hazır bir kuş. Hazır ama bayağı bir yatmış yani. Arap ayna kuyruğumla aynı şekilde başlatmıştım. Yatırdım. Dün uçurdum, fazla uçmadı. Bugün de öyle atacağım. Maksat kanadı tutulmasın.
Şimdi kaldırayım. Maşallah sana yavrum. Aferin. Böyle gördüğünüz gibi. Şimdi yağmur çiseliyor. Şöyle gördüğünüz gibi bunlar fazla uçmaz. Benim asıl kuşlar tepede. Aferin. Bunlar yakında şekeri dışın başlayacak inşallah. Sık takladan çıkacak. Sık takladan çıkınca çok güzel olacağına inanıyorum. Böyle gördüğünüz gibi uçuyorlar. Altlarına kuş açayım. Yağmur başlıyor. Ha ya da yavruları katayım ben bunlara en iyisi. Çünkü daha uçuramayacağım yağmur yağıyor. Yavruları normalde günde 3 kere uçuruyorum. Şöyle. 1 2 3 4 tane daha kuş katıyorum içlerine hemen. O dörtlü yüksekte zaten onlar taklaya dönmüş. Bunlar da böyle yeni yeni oldu. Gördüğünüz gibi. Maşallah maşallah. Hepsi bir emek, hepsi. Şimdi şöyle kümesin kapağını açayım. Kapı açık kalsın burada. 4 tane makas kuşum var, onları indirmek için. Şimdi onlar çıksınlar yavaş yavaş. Bakayım çıkarlar mı acaba? Çıkmaya da bilirler. Şöyle uçanları çekeyim. Şurada bir üçlü grubum var. Maşallah demeyi unutmayalım arkadaşlar. O kadar emek veriyoruz. YouTube videoları izlenmiyor diye fazla çekmiyorum. Ama eğer bu video izlenirse video atmaya devam edeceğim. Maşallah patlıyorlar. İnecekler. Zorlama yok. Tüydeler zaten. Şöyle yavaş yavaş indirmem lazım. İndireyim. Aferin kızı sineğime. Aferin sana kızım. Şöyle hemen bir tane daha erkeğim alalım. Bununla kanatlar geliyor. Bu erkeğimi de idmanlayacağım. Şöyle gördüğünüz gibi.
Bunların ikisi yeni yeni baştan demiştim ya. Bunlar uçmazlar, inerler şimdi zaten. Yeni yeni idmanlıyorum çünkü. Gördüğünüz gibi aferin kızı sineğime. İnecek o şimdi. Çok güzel kızı sineğimi uçurdum ben. Böyle pikeri gelir. 6-7 takla. 1-2 metreye kadar çöker. Çok güzel bir kuş. Kızgınlıktan sonra izleyeceğiz inşallah. Şu dumanlı yavru, bu erkeğimin yavrusu. Beyaz burma var bir tane içlerinde. Aynı yavru olan o da duman erkeğimin yavrusudur. Duman erkeğim de görevini yapmıştır. Çok iyi bir kuş. Şöyle bunları da çıkartayım. Bunlar uçuyor, indirmem lazım. Şöyle biraz parlak var. Şimdi insinler. İnince yedireceğim, gideceğim. İşim var. İnmiyorlar ya, ne yapacağım? Aferin kızıma. Hiçbir zaman taklasız inmez benim kızım. Aferin ona. Şimdi havada Arap ayna kuyruk kaldı. Bu da şimdi tek kaldı diye iner birazdan. Bu da kızmış. Orada patladı. Yeni yeni başlıyor. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Şöyle parlak vereyim. O geniş uçar, atımlı gezimlidir. Ama ben uçurduğumda kızgındı. Karşı binaya gitti bak, çatıya patladı. Dün oraya atmıştı şerefsiz. Şimdi yerine indirmeye çalışacağım. Evet, binaya doğru gidiyor. Yapacak bir şey yok. Biz kalanları yedirelim. Al kardeşim, sen kuşları çek. Elini kameradan çekersen sevinirim. Kuşları çek, yerdekileri çek.
Evet arkadaşlar. Böyle bir tane kuşlarımız var. Onlar oldu. Yerinde var. Diğer kuşlar uçuyor.
Kardeşim fazla anlamıyor arkadaşlar. O yüzden ben şöyle, burada hastalıklı kuşlar var. Burası revir diyoruz. Burada yemli var. Yemli var.
Evet arkadaşlar, kuşumuz iniyor.
Şöyle kümesi kapattım. Şimdi yemleyeyim. Gelin bakayım. Kanalın işte videoların devamını istiyorsanız kanala abone olun. Like atın. Like atın. Abone de olun arkadaşlar. Arabam uçuyor. Parlak vereyim bakayım. Bu sefer inşallah indiririm onu. Eğer bugün de inmezse daha uçurmayacağım onu. Aferin sana. Maşallah benim gülüme. Arap erkek. Şimdi diyeceksiniz ki bu kadar kuş uçuruyorsun. Madem bu kuşlar bu kadar iyi, Arap ayna kuyruk niye başka bir yerlere patlıyor? Niye ayrılıyor? Niye böyle yapıyor? Kuş kızmış. Ve bayağıdır yatık bir kuş. Buraya da yeni getirdiğim için şu anda böyle, ama idmandan sonra aynısını yaparsa paketle gönder. İşimi görmez, ben ne yapayım öyle kuşu. Şöyle gördüğünüz gibi bunlar yememeye devam etsin. Arap gelirse gelir. Gelmezse kuşları kapatacağım. Şu anda görünürde yok Arap, bakıyorum ama. Emek vermeye devam. Her şey bir emek. Bu gördüğünüz beyaz yavru var ya, parmağımla gösterdim. Ben bu kuşu başlatmıştım. O hazır. Az önce içeride gösterdiğim dumanlı burma var. Şu parmağımın ucundaki kuş kuyruğu gözüken. O da hazır başlamış bir kuş. Kızı sinek hazır başlamış. Şu hopal var bir tane. Biz hopal diyoruz. Şu parmağımın ucundaki kuş. O kimisi mavi falan diyor. İstanbul ağzında öyle diyorlar. Tam bilmiyorum. O kuş da bir yerden hediye geldi. Oyunlu ama takla falan atıyor. Kanatları makaslıydı, çektim. Geliyor. Bakalım uçuracağız onu da, göreceğiz görevlerini. Şekeri havadaki sık takla atan kuşumuz. O da aşırı bir tüyde. Şu an bildiğiniz gibi zaten tüy mevsimi. Çok yoğun bir tüy var kuşlarda. Şu duman erkeğim damızlık bir erkek. Kuşları indirmek için getirmiştim aslında. Biraz kırıldı burada. Umarım düzelir. Öyle böyle. Aa, arabam geldi. Gel yavrum gel. Şöyle geri çekileyim. Koltuğuma oturayım.
Bakalım inecek mi? Ne yapacak? Çok merak ediyorum. Gel yavrum gel. Başka bir yere atarsa dışarıda kalacak. İçeri almayacağım onu. Attığı yerden de gelmez daha zaten. Kardeşim kuşlara parlak verir misin? Yeni kuşçumuz bu da kardeşim Emir. Parlak ver, kovala bırak. Kovala kovala, biraz daha kovala. Ona da yeni öğretiyorum. Oğlum o kuş makaslı. Kanatlı olanları kovalar mısın? Hedefe kovala bak, aşağı gittiler. Hedefe kovala. Hedefe kovala kuşları aşağıdan. Yağmur yağıyor ya. Tamam gel gel. Tamam bırak bırak. Acemi olduğu için arkadaşlar fazla anlamıyor. Burada da köpeğim var. Paşa. Paşamı da göstereyim size. Benim oğlum. Aslan paşam. Aslanım benim be. Ama bu şerefsiz kuşlara saldırıyor. O yüzden bunu kapatıyorum kapısını. Şu an yerinde duramıyor. Gördüğünüz gibi. Maşallah de unutmayalım. Aferin paşama. Arkadaşlar ben videonun kapanışını yapayım. Video çok uzun olacak gibi görünüyor. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Instagram adresimiz kusci61. TikTok adresimiz de aynı şekilde. Videonun altına etiketlerim büyük ihtimalle zaten. Desteklerinizi bekliyorum. Eğer izlenme falan, abone, like falan gelirse videolara devam edeceğim. Ama gelmezse YouTube bırakıyorum arkadaşlar. Bu son videom diyeyim size. O kadar emek veriyoruz. Videolar izlenmiyor. O yüzden böyle bir karar aldım. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşürüz.